Merhabalar, hümanistkitap.com olarak her hafta yeni çıkan kitapları tanıtacağımız serimizin bu haftaki seçkisiyle karşınızdayız. Editörün seçtiği kendi alanlarında özgün eserleri sizler için derledik. Tüm kitaplara aşağıdaki link aracılığıyla hümanistkitap.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Yemek yazarı ve şef Micheal Krondl'ın baharat kokularıyla bezenmiş eseri Lezzet Fetihleri, doğudan batıya yüzyıllar boyu mutfakları süsleyen baharat kültürünün hikayesi, uğruna yapılan savaşlar, yıkımlar ve tarihsel serüveniyle raflarda yerini aldı. Eserlerinin çoğu kayıp olan, var olanlara da milattan önceye ait papirüs yazıtlarıyla ulaştığımız Antik Yunan'da lirik şiirin anası Sappho'nun dizeleri, Cevat Çapa'nın çevirisiyle Nedir Gene Deli Gönlünü Çelen adlı eserde okuyucuyla buluşuyor. 2015 Sedat Simavi Karikatür Ödülü'nün sahibi Türk karikatürist Latif Demirci'nin çizimleriyle Pandemili Korona bu ay raflarda. Popülizmin Küresel Yükselişi, Benjamin Moffit'in günümüz popülizminin biçimlendirmeleri, bugüne getirileri ve temel tartışmalarını içerirken siyasi üslup ve popülizmin ana akıma dönüşümünü de sorguluyor. Frantz Fanon, Siyah Deri Beyaz Maskeler adlı kitabında özgürleşme meselesinin temeline iniyor. Sömürgeciliğin ilk manifestosu olan bu eseri, Afrika kırsallığındaki yardım çığlıklarının psikanalitik çözümlemeleriyle kaleme almış. İlk iki kitabında İzmir'deki Yunan işgaline ve halk direnişinin tarihine mercek tutan Gülseren Engin, serinin son kitabı Smyrna'nın Yazgısı'nda Kurtuluş Savaşı'nın hikayesini isimsiz kahramanların gerçek serüvenleriyle okuyucuya aktarıyor. Vahşi doğa fotoğrafçısı Nazan Aşkalli, Sana Gelirken Ben adlı kitabında çılgın gezginin bir balinanın peşinden çıktığı yolculuğu, gerçekliği ve hayal dünyasını harmanlayarak okuyucuyla buluşturuyor. Keşke Unutsam, hafızalarını kaybeden bir kadın, bir erkek ve kimlik arayışlarıyla dolup taşan hastane bahçesinin müdavimi bir kuzgun etrafında gelişen olayların, toplum hafızasının, kim olduğumuzu nasıl hatırlayacağımızın hikayesi. Sayısız yazarın ilham kaynağı ve Samuel Beckett'in onun eserleri şeyle ilgili değil, o şeyin ta kendisidir diye nitelendirdiği yazar James Joyce'un Dublinliler isimli kitabı, okuyucuyu İrlanda topraklarında bir gezintiye çıkararak aynı toprağı ve gökyüzünü paylaşan farklı hayatları, ahlaki değerleri ve kırılgan ruhları anlatıyor. Kayıp Zamanın İzinde adlı eserin ilk cildine ait bir bölümünün ayrı bir roman olarak basıldığı Swann'ın Bir Aşkı'nda, Michael Proust, kendi yaşamından esinlenerek şekillendirdiği anlatıcının gerçekle bağını, zaman kırılmalarını ve özlem duyulan geçmişle kavuşumunu alegorik bir dille çok büyük bir yapıt olarak günümüze taşıyor. Önümüzdeki hafta yepyeni kitaplarla tekrar buluşmak üzere.